Lifty ve Scoop, robotlar ve Leia oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arkadaşlarımız bugün çiftlikteler.
Saman hasadı.
Tamamdır.
Sonbaharda çiftlikte yapılacak çok iş var. Ama el birliğiyle her şeyi zamanında bitirmeyi başardılar.
<laughs>
Evet, elmaların da hemen hemen hepsini topladık.
Ha? Elmalarımızı kim yiyor? Hey, durun!
Gidip bir bakalım.
Elmaları yiyen atlarmış.
Nam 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 nam.
Aa, atlar nerede?
Kaçtılar.
Tarladalar. Saman yiyorlar.
Peki atlar kışın nerede kalacak? Zavallı atlar kesin çok üşüyecekler.
Ay. <laughs> Buldum. Atlar için ahır yapalım.
Evet.
Ve yemlikler. Ha?
Elmalar için.
Arkadaşlar benimle gelin.
Leo arkadaşlarına ahırı, yani atların evini nereye inşa edeceklerini göstermek istiyor.
Buraya.
Ne güzel bir yer. Scoop işe koyuluyor. Harika! Beton mikseri harç getiriyor. Betonu Scoop'un kazdığı deliklere döküyor. Peki atlar nerede?
Hı? Aa, hadi buraya gel. <laughs>
Atlar biraz ürkekler. Leo bir sürü kiriş getirdi. Bunları kurul ve kapılar için destek olarak kullanacağız.
Kirişlerin üzerine çatı için kemerler yerleştiriyoruz. Sırada ağıllar var. Duvarlar ve çatı. Ahır hazır. Ön tarafa bir çit çekelim. Göletin kıyısına da iskele yapalım. Beğendin mi Scoop?
Yaşasın, bitti.
Ay güzel oldu. Yemliklerini unutmuşuz.
Haklısın. Her ağılda yemlik olmalı. Bunların hangileri yemlik?
He, buradakiler.
Yemlikleri yerine takalım.
Robotlar, atlar için saman getirir misiniz?
Bu alanda atlar istedikleri gibi koşabilirler.
Bu bariyerin üzerinden atlayabilirler ve burada su içebilirler. Ah, kırmızı robot saman balyasını kaldıramıyor. Çok ağır. Acaba nereye gidiyor? Dikkatli ol. Kavga etmeyin. Bakın, traktör.
Geliyorlar.
Robotlar saman getirdi. Yemliklere koyalım.
Hey!
Her şey tamam mı? Atları getirebilir miyiz?
Atlar yeni evlerine giriyor. Afiyet olsun.
Tamam tamam.
Atlar yeni evleri sevdi.
Yaşasın!
Ha? Biz de bir şeyler yiyelim. Ha?
Vay, at seni sevdi. <laughs>
Robotlar da onu okşamak istiyor. Ama at onlardan saklanıyor.
Aferin.